Ne oynuyorsun Fatma Mehlika?
Bunlar da Leon'un tarifini aldım.
Müziği değiştir anneciğim. Farklı bir müzik aç şimdi.
Başka çocuk yokmuş.
Evet. Hadi bunu oynayalım. Anneni seviyorsan.
Annemi seviyor. Alkışla.
Baban.
Annemi, babamı seviyorsan alkışla. Annemi, babamı, annemi bitti müzik yok.
Bitti. Yeniden aç kızım.
Belki bitmez. Bu açmıyor. Annemi alkışla, alkışla. Annemi seviyor, alkışla. Babamı seviyor. Yine bitti.
Yine bitti. Başka bir müzik açalım. Daha uzun bir müzik yok mu?
Hı hı. Bitiyor. Uzun.
Koltuğun üzerine koy kızım piyanonu.
Güzel mi?
Sen bilirsin, güzel mi?
Güzel. Yine bitti. Bu.
Duruyorlar.
Ben olsam duramam. Şu şey oğlan olan şey büyük olacağım istiyorsa hep kulağın ortasında. Ödülü topladı ya.
Ulya ne yapıyorsun sen anneciğim? Oynuyor musunuz siz? <laughs> Fatma, ne yapıyorsun anneciğim? Hadi sen de. Fatma, Ulya, hadi bay bay yapın. Hadi bitirelim artık. İyi eğlenceler. Tekrar görüşürüz dedik kızım. Hoşça kalın.
Ne desene?